Merhaba. İsmim Ethan Cole. Bir zamanlar büyük bir şehirde mimarlık okuyan bir öğrenciydim. Hayalim insanların yuva dediği evleri inşa etmekti. Tasarımlarını yapmaktı. Fakat babam ağır bir iş kazasında hayatını kaybetti. Ve bize sadece geriye borçlarını bıraktı. Ailem borç bataklığı içinde kalmıştı. Bu yüzden okulum yarım kaldı. Ben de aileme destek olabilmek için okulu bırakıp inşaat işçiliğine başladım. Omuzlarımda çimento, sırtımda tuğlalarla. Oysa ki elimde kalemle tasarımlar yapmayı hayal etmiştim. Ama hayat hepimize bu kadar adil olmuyor. Hiçbir şey planladığımız gibi gitmiyor. Şimdi elimde tek bir sermayem var. Babamdan kalan bu pick-up ve kendi bilek gücüm. Artık insanların hayallerini farklı bir yoldan gerçekleştiriyorum. İnşaat işçiliği yaparak.
Burası kasabamızdaki Fix adındaki bir yapı denetim firması. Malzemelerimi buradan alıyorum. Buradan alıp aracıma ekliyorum ve sonra işimin başına geçiyorum. Önce levha bulmam lazım. Levhalar burada bir yerdeydi. Temel blok. Bunları omzuma alacağım geçmişimle beraber. Ve aracıma yükleyip götüreceğim. Evet, işte aradığım şey burada. kırk üç adet lazım. Şimdilik iki tane alayım. Daha sonra tekrar gerisini alırım. Yaklaşık on yıldır bu işi yapıyorum. Eğer ki şimdi okusaydım, okulumu bitirmiş olsaydım, beni bu araçla ve bu kıyafetlerle görmeyecektiniz. Daha farklı olacaktı her şey. Son model lüks bir aracım olacaktı. Ve çok iyi giyinmiş kıyafetlerim. Ama her şeye rağmen pes etmiyorum. Başaracağım. Ailemi bu borç bataklığından kurtaracağım. Zaten on yıldır bu işi yaptığım için borçlarının büyük bir kısmını bitirdim. Çok az kaldı. Ve bir de bu on yıllık süre zarfında evlendim. Bir tane de çocuğum oldu. İsmi Christopher. Sonra karım ikinci çocuğumuza hamileyken düşük yaptı. Onun ismi de Amelia'ydı. Yaşasaydı şimdi beş yaşında olacak. Christopher ona çok iyi bir abilik yapacak. Şimdi tek çocuk olduğu için biraz yaramaz tabii. Ama ona kızamıyorum. Çünkü onu da kaybetmek istemiyorum. Kızımı ve babamı kaybettiğim gibi.
Tek odaklandığım şey işim. Ve bir de karım beni terk etti tabii. Çünkü ona yeterince iyi bakamıyormuş. Arkadaşları lüks evlerde yaşarken biz bir konteynerde yaşadığımız için kendine bunu yakıştıramadı. Ona her şeyin düzeleceğini söyledim. Biraz sabretmesi gerektiğini söyledim. Ama ama beni terk etti. Ama onu da geri kazanacağım. Beni beklemesi gerektiğini söyledim. Ne kadar geçerse geçsin beni bekle dedim. Öncelikle bunun etrafını taşlarla örmeliyim. Bir süredir iyi bir birikim yapıyorum. Önce arabamı yenileyeceğim. Sonra, sonra da evimi. Oh, çok ağırmış. Ama yapabilirim. Geçmişimde yaşadığım şeylerden daha ağır olamaz hiçbir şey. Müşteri bu iş için bana tam bir hafta süre verdi. Bu bir haftalık sürede bütün evi tamamlayacağım.
Bu tuğlalardan üç paket daha almam gerekiyor sanırım. Evet, toplam elli tane paket. Yani bir pakette. Evet, şimdi onun hesabını yapmak için tekrar geri dönmeliyim. Peki bunca yıldır hiç iyi bir şey olmadı mı? Oldu tabii ki de. Oğlum Christopher okulda birinci oldu. Dersleri çok iyi. O yüzden ona bir kutlama yapmak istedim. Onun için evi süsledim. Ona pasta aldım ve tüm evin her yerini balonlarla kapladım. Daha sonra onu almak için eski karımın yanına gittiğimde bana onu göremeyeceğimi söyledi. Hak etmediğimi. Onunla kötü olmak istemiyorum. İnanıyorum ki çünkü bir gün bana geri dönecek. Tüm bu yaşadığım şeyler bir gün bitecek. Ve yine eskisi gibi mutlu olacağız. Şimdi işime sıkıca sarılmalıyım. on yıldır bu işi yaptığım için artık bu işte bu usta oldum. Tabii mimarlık fakültesinde görmüş olduğum derslerin ve tüyoların da hakkını yememek lazım tabii. Ama hepsi bu. Pekala, şimdi ne yapıyoruz? Şunu buraya koysam. Hmm. Bakalım.
Evet, işte bu. Hmm. Şimdi artık şu kalasları koyabilirim. Paketi aç. Evet, biraz dağınık çalışıyorum, farkındayım. Ama böyle alıştım. Kafamdaki bu karmaşa ve kaosun yanında bu dağınıklık hiçbir şey, inan bana. Ama sonunda göreceksin. Çok güzel bir şekil alacak burası. Evet, şimdi bu çitleri yavaş yavaş şekil almaya başladı. Ha? Bu paketi de açalım. Bu hayatta bazen bir şeyler istediğin gibi gitmeyebiliyor. Önemli olan her şeye rağmen vazgeçmemek ve her şeyin düzeleceğine inanmak. Ne demişler? İyi şeyler olmadan önce her zaman en kötüsü olmak zorundadır. Evet, artık çatıyı yapabiliriz. Bu güçlendirme çalışmaları hepsini okulda öğrenmiştim. Eğer ki bu yöntemle dizerseniz mukavemeti çok yüksek olur. Evet, işte böyle. Bu hızla gidersem bir günde bitiririm ben bunu. Normalde bu bir haftada bitecek iş. Ama içimdeki çığlıklar ve yangınlar o kadar fazla ki ne kadar yorulduğumu, ne kadar çalıştığımı ve zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. Çünkü zaman, zaman hiç geçmiyormuş gibi. Hep akrep ve yelkovan olduğu yerde kalmış gibi.
Evet, şimdi şu pencereleri almalıyım. En son burayı temizleyeceğim. Diğer ustalar gibi değilim. Çalıştığım yeri her zaman temiz bırakırım. P V C pencere. Meksika penceresi değil. İhtiyacım olan şey P V C pencere. İşte bu. Bundan tam dört tane lazım. Umarım hepsini sana sığdırabilirim dostum. Abi bir saniye. Her seferinde bunları getirmektense aracı yakınlaştırayım. Bazen çok dalgın oluyorum. Beni maruz görün. Ne yaptığımı bilmiyorum. Evet. Pencereler üst üste gidebilir gibi geliyor bana. Umarım düşürmeden götürebilirim. Şimdiden güzel görünmeye başladı. Evet. Şimdi bir kapıya ihtiyacımız var ha. Burası için bir kapı ve sen şimdilik burada dur. Bu öndeki kırmızı kamyonetin sahibi.
İsmi John. Yakın zamanda bir trafik kazası geçirdi. Ve hafıza kaybı yaşadı. Uzun bir süre hiçbirimizi hatırlayamadı. Şimdi yeni yeni beni hatırlamaya başladı. Geçenlerde bana ismimi sordu. Erik mi dedi senin ismin? Dedim hayır. Sonra biraz daha gözlerime baktı ve Ethan dedi. Bana sadece gülümsedi. Evet, bir tane P V C kapı alıyorum. Evet, bunu yanıma alabilirim. Beyaz cephe kalası. Evet, işte bundan. Ölçüler uyuyor mu? Hı hı. Toplam hı, bir tane alsam yeterli. Seni kasaya atabilirsem bir saniye. İşte bu. Daha sonra da üzerine hayır dur bekle. İşte bu, tamam. Kapıyı da aldık. sekiz tane de inşaat kalası almam gerekiyor. Evet. Gel bakalım. Harika. Bugünlük burayı aramam gereken bir durum kalmadı artık. Şimdi son işlemleri yapmak için tekrar çalışma yerime gidiyorum. Geçenlerde şu kadının balkonunu tamir etmiştim. Şu kapıyı alayım. Şimdi paketi açıyoruz. İşte böyle. Şimdi artık suya ve yağmura karşı dayanıklı oldu. İçerisine sızdırmazlık macunu da takıyorum ve böylece Çok sağlam oluyor. Ayrıca estetik açıdan da çok hoş görünüyor bence. Neredeyse bitti. Sadece burası kaldı. Gözümden kaçan bir yer olmuş olmalı. Tabii ya. Olamaz. İnşaat kalasını yolda gelirken düşürdün mü? Ayo.
O M G, bro, awesome house. I'll be doing a housewarming party. Feel invited, bro.
<laughs> Evet. Şimdi şu etrafı biraz toplayayım. Bu artan malzemeler bir sonraki işimde lazım olacak. Bazen çok çalıştığım günlerde başım dönüyor ve gözlerim kararıyor gibi oluyor. Daha sonra yaşadıklarım aklıma geliyor ve dayanmaya çalışıyorum. Evet, işte bu. Kalaslar da lazım olacak bana. Bunları topladıktan sonra eve gidip biraz dinlenmeliyim. Bugünlük bu kadar yeter.
Where do you think you're going?
Evim buraya çok yakın. Hemen şu sağdaki yer. Olamaz. Her neyse. Eşyalarımı şu depoya koyabilirim. Burası benim evim. Yeni bir iş geldi. Ama ben biraz uyumak istiyorum. Üzgünüm. Hoşça kal.